Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi TT'yi masaya yatırdım ve gördüğünüz gibi tabanca aksesuarlarım var. Bugünkü konumuz bu aksesuarları neden aldım ve nerede kullanıyorum, nerede kullanmayı planlıyorum olacak. Öncelikle Canik TTI'miz yaklaşık 1-1,5 senedir bende. Videolarda gördüğünüz gibi ilk kanalımda gördüğünüz gibi çok fazla kullanıyorum. Çok fazla atış yaptım arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Herhangi bir şekilde deforme veya buna benzer bir durum yok. Tabii ki de düzgün kullandım ve tek el kullandım. Yani poligondaki tabancalarla karıştırmanızı istemiyorum. Şimdi fener aldım. Fenerler gerçekten savunma amaçlıysa kesinlikle olması gerekiyor. Ama bir eğitim almanız lazım. Fenerler öyle ben tabancama takayım, ondan sonra kullanayım. Kesinlikle ama kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bir eğitim almanız lazım. Şimdi burada birkaç fener var. Olight'ın 1200 lümenlik bir feneri var. Burada gördüğünüz gibi bunun iki modu var. Bunu ben çok sevdim. Gerçekten çok sevdim. Buradaki benim uzun yıllar boyunca emektarım 3-4 yıl olmuştur. Opsman'in yine 1000 lümen veya 800 lümen olması lazım bir feneri var. Buradaki iki fener aslında bu tabanca için, gündelik kullanım için veya savunma amaçlı için söyleyebilirim. Burada mini fenerler var. Enforce'un Wild 2, Wild 2. Bu yaklaşık 600 lümen gücünde. Ayrıca Olight'ın da bir feneri var. Bu da 600 lümen civarında. Buradaki gördüğünüz gibi anahtarlar farklı. Anahtarlar farklı olduğu için de farklı kullanım yere göre bunları tercih ediyorum. Tabii ki de tabancanız full size ise bu ikisini kullanabilirsiniz. Ama taşıma tabancası ise küçük bir fener takmanız lazım. Bu yüzden de küçük fenerlere yönelebilirsiniz. Şimdi optiklere gelelim. Yani optikte çok fazla seçenek var. Üstünde MO4 var. Şu an MO4 kullanıyorum. MO4 gerçekten yeterli bir kapalı sistem. Açık sistem olarak MO3 ve MO2 var. Ve kapalı sistem olarak <laughs> alabileceğiniz bence en kaliteli optiklerden bir tanesi Acro geliyor. Şimdi kapalı sistem açık sistemle ne alaka derseniz, gördüğünüz gibi açık sistem bu arkadan cama bir Kırmızı nokta görünüyor. Buraya herhangi bir şekilde toz veya kum veya yağmur geldiği zaman bu dot iptal oluyor. Bu yüzden de kapalı sistemler devreye giriyor. Işık herhangi bir arkadan cama yansımıyor. Direkt içerisinde, camın içerisinde oluyor. Bu yüzden de kapalı sistem optikler daha çok araziye uygundur. Yani siz nasıl söyleyeyim, operasyonel bir kullanıcıysanız kapalı sistem tek geçerim. Başka kullanmanızı tavsiye etmem. Ama yok, ben sportif atıcılık yapacağım. Poligona gidip poligonda atacağım. Burada açık sistemleri kullanabilirsiniz. Neden? Şimdi bir tabanca fiyatında burada yerli çözüm olarak mekanik mo4 var. Tabancanın yarı fiyatında, hatta yarısından da daha ucuz. Buradaki MO2 ile MO3 de aynı şekilde uygun fiyatlı ve zaten mekaniğin kendi ürünleri olduğu için bunları tabancalarda kullanabilirsiniz. Ayaklar var, plate'ler var. Sırf şu plate'i bulabilmek için neler yaşadığımı anlatamam Acro için. Yani Acro'yu tabancaya takmak istiyorsanız bu plate'e ihtiyacınız var. Ama mekanik ürünleri olduğu zaman ayakları çok rahat bir şekilde Canik Store'dan bulabiliyorsunuz. Canik Store'da da %10 deltasays indirimi var. Şarjörler standart. Kutudan çıkan şarjörlerim var. Burada iki tane farklı ne var? Ürün var. Buradaki optik temizleme sıvısı ben çok fazla kullanıyorum. Özellikle buradaki şu fırçayı çok kullanıyorum. Optiğiniz kirlendiği zaman gördüğünüz gibi bu şekilde temizleyerek çok rahat bir şekilde tozları ne yapıyorsunuz? Siliyorsunuz. Bir de bu kalemin arkasında şöyle bir yer var. Bu da kirlenen lens camını silmek için. Ve gerçekten çok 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 benim işimi kolaylaştırıyor. Kameranın lensini bile silebiliyorum yani. Yani burada aslında önemli olan konu şu. Neye ihtiyacınız var? Ne amaçlıyorsunuz? Ve ona göre ürün almanız gerekmektedir. Buradaki ürünlerin hepsini alın demiyorum. Kesinlikle almayın. Panik alın diye buradaki Acro'yu, MO2, MO3'ü, MO4'ü hepsini birlikte almayın. Neye ihtiyacınız var? Sportif atıcılık. Alın MO2, MO3'ü, rahatça atış yapın. Yok siz kolluk kuvvetiyseniz veya arazide zaman geçiriyorsunuz, araziye çok atış yapıyorsanız kapalı sistem alacaksınız. Yağmurda, çamurdan hiçbir şekilde etkilenmeyeceksiniz. Fenerler, savunma amaçlı fener alacaksınız. Dediğim gibi bu aslında ne tür savunma yapacaksanız o önemli. Onu da ben şu an söyleyemem. Çünkü sizin hayatınız. Tabancayı nasıl kullanacaksınız bunu siz biliyorsunuz. Ona göre fener tercih etmeniz gerekmektedir. Ama şunu söyleyebilirim. Full size bir tabancada büyük fener, Eğer mikro kompak, MC Prime veya MCLS gibi bir tabancanız var ise de küçük fener tercih edebilirsiniz. Tabii ki de bu fenerler sadece aydınlatma değil. Gündüz atış yaptığınız zaman tabancanın önüne ağırlık yaptığı için yine şahlanmaya bir artı sağlamaktadır. Aslında aksesuarlarım bu kadar. <laughs> Zaten başka alabilecek herhangi bir aksesuar yok. Alabileceğiniz en üst seviye ekipmanlar bunlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.